Merhaba öğretmenim, toplama ve çıkarma işleminden devam ediyoruz. Okul öncesinde toplama ve çıkarma işleminin öğretimi nasıl yapılıyor? Toplama ve çıkartma işleminde ne öğretiliyor, nasıl öğretiliyor, niçin öğretiliyor? Bunları konuşacağız. Videoya hoş geldin. Hazırsan hop buradayız. Başlıyoruz. Şimdi toplama ve çıkarma kavramının öncelikle ne olduğunu bir bilmemiz gerekiyor öğretmenlerim. Toplama kavramı bir nesne grubunun üzerine başka bir nesne grubunu ekleyerek yeni bir grup oluşturma sürecini tanımlar. Yani bunu bilmeyen yoktur. Toplama olgusunun anlaşılması sayma, anlama, hatırlama aşamalarının başarılı bir şekilde gerçekleşmesiyle olur. Bunu biraz sonra söyleyeceğim. Çıkarma kavramını anlayabilmek için ise bir nesne kümesinden bir ya da birçok nesnenin çıkarılmasını ya da atılmasını kavrayabilmek gerekir. Bu toplama ve çıkarmanın akademik literatürdeki ifadesinin karşılığıdır. Bizi ilgilendiren kısım burası. Okul öncesinde, okul öncesi çağ çocuklarında, okul öncesinde ilk olarak hop toplama işlemi öğretilir. Toplama işlemi öğretilir. Daha sonra çıkarma işlemi öğretilir. Yani ilk önce toplama işlemini öğretiyoruz. Daha sonra çıkarma işlemini öğretiyoruz. Bu şu demek değil midir? Bu şu demek değil midir? Artık bu yorumları sizin de yapmanızı istiyorum. Çıkarma işleminin ön koşulu toplama işlemidir. Bu hiçbir kitapta yazmayabilir, hiçbir kaynakta geçmeyebilir, hiçbir makale ele almamış olabilir. Burada bu benim yorumum, sizin yorumunuz. Toplama işlemi öğretiliyor, daha sonra çıkarma işlemi öğretiliyor. Bu da bize şunu götürüyor. Çıkarma işleminin ön koşulu toplama işlemidir. Şemalar iyi otursun, sağlam bir şekilde otursun diye söylüyorum. Toplama olgusunun anlaşılması için sayma, anlama ve hatırlama. Sayma, anlamlı sayma ve saydığını hatırlama aşamalarının başarılı geçirilmesi gerekmektedir sevgili öğretmenlerim. Şimdi devam ediyorum. Toplama işlemi ve çıkarma işlemimizin bazı ilkeleri var, bazı kuralları var hatta. Bu ilke ve kurallardan bahsedelim. Şimdi ilk ilke kural artık nasıl tanımladığının pek bir önemi yok. Toplama ve çıkarma olgusunun öğretimine somut nesnelerle başlanmalıdır ve somuttan soyuta bir yol izlenmelidir. Bu ilke aynı zamanda toplama ilkesi, aynı zamanda öğrenme ilkesiydi okul öncesi çağda. Somuttan soyuta. Biz somut nesnelerle öğretime başlarız. Matematik için değil, her öğretim için. Her öğretim için somut nesneler ile başlarız. Daha sonra gittikçe soyut bir hal alır. İlkokulda soyutlaşmaya, artık ortaokulda tamamen soyut olmaya başlar. Peki, Bu ne demek? Bunu bana hocam kağıda dök desen. İlk önce hop bunlar elma. 2 elma. Bir elma daha kaç elma eder deriz. Ne yaptık? Elmalardan, somutlardan başladık. 2 elma. 2 elma. Bir elma daha kaç elma yapar? Cevap 3 elma yapar. Somuttan başladık. Daha sonra ne olur? Daha sonra ne olur bu? Daha sonra bu ne olur? 2 artı 1 olur. İlk önce buydu. Daha sonra hop 2 artı 1 kaç eder oldu. Yani somuttan soyuta bir yol izlemiş olduk sevgili öğretmenlerim. Toplama çıkarma olgusunun öğretiminde bu ilke, bu kural göz ardı edilemez. Somut nesnelerle yapılan toplama işlemlerinin sonucu 10'u geçmemelidir. Somut nesnelerle yapılan toplama işleminin sonucu geçmemelidir. Zaten soyut yapmıyoruz. Bu da şu demek. Bu ifadenin de görsel karşılığı kalıcılık açısından görsel karşılığı şu demek. Burada kaç tane elma olsun? 6 tane elma, kiraza benzedi biraz. 6 tane elma var. 6 elma. Devam ediyorum. Hop. 4, 5. 6 elma. 5 elma daha. Kaç elma eder? 11 tane elma eder. O zaman bu ilke ve kurala uygun mu davrandık? Hayır. Bu ilke ve kurala uygun davranmadık. Ancak nasıl uygun davranabiliriz? 5 elma. 5 elma daha. Kaç elma eder? 10 elma eder. Toplama işleminin sonucu 10'u geçmeyecek. Somut nesnelerle yapılan çıkarma işleminin sonucu 5'i geçmemelidir. Somut nesnelerle yapılan çıkarma işleminin sonucu 5'i geçmemelidir. Bu ne demek? Bak bu ne demek? 3 elmam var. 3 elmam var. Arkadaşıma bir tanesini verdim. 2 tanesini verdim. Benim kaç tane elmam kaldı? Benim kaç tane elmam kaldı? Bir tane elmam kaldı. Sonuç 5'i geçmeyecek. Ya da şöyle yapalım. Başka bir örnek verelim. 7 tane. 7 tane.
kalemim var. Tamam, devam ediyor böyle. Toplam 7 tane kalemim var. 2 tanesini arkadaşım benden ödünç aldı. 2 tanesini ödünç aldı. Kaç kalemim kaldı? 5 kalemim kaldı. Toplama işleminin sonucu, çıkarma işleminin, özür diliyorum. Çıkarma işleminin sonucu 5'i geçmemelidir. Somut nesnelerde toplama ve çıkarmada, toplamada 10, çıkarmada 5 geçmeyecek şekilde problem durumları yaratmak mümkündür öğretmenlerim. Rakam kullanarak toplama ve çıkarma işlemi yapılmamaktadır. Bunun zaten anlıyorsunuz. 2 artı 1 yok. 3 eksi 3 yok. 5 eksi 4 hayır. 4 eksi 1 gibi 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 somut olmayan nesnelerle, somut olmayan nesnelerle, olgularla toplama ve çıkarma yapmıyoruz sevgili öğretmenlerim. Artı ve eksi sembolünü tanıtmak vardır. Bak şimdi. Artı ve eksi sembolünü tanıtmak vardır. Artı eksi sözel ifadesini kullanmak ya da kullandırmak yoktur. Anlattığımdan beri artı ve eksi sembollerini yazdım. Ancak artı ve eksi sözel ifadesini size karşı kullanmadım yok çünkü. Bu şu demek. Bu ikisini burada bir örnekte anlatabilirim. Bu şu demek öğretmenlerim. Benim 4 tane topum var. Mavi topum var. 4 tane mavi topum var. Şimdi 2 tanesini arkadaşıma verdim. Benim 4 tane topum var. 2 tane eksi demek yanlış olacaktır. 2 tanesini arkadaşıma verdim. Benim 2 adet topum kaldı. Bu problem durumunu sözel olarak 2 tanesini arkadaşıma verdim şeklinde sözel ifade budur. Gösterimsel anlamda 4 tane topum var. Eksi 2. Yani 2 tanesini arkadaşıma verdim. Yine doğru bir ifade. Ancak 4 top eksi 2 top. Şuraya şöyle yazalım hatta. 4 top eksi 4 top eksi 2 Bunu niye yazı lazım ki ben? Eksi 2 top eşittir kaç top gibi bir problem durumunu sözel bir şekilde sunmak yoktur öğretmenlerim. Ama dediğim gibi 2 elma, hop 2 elma, araya artı sembolü tanıtabiliyoruz. 3 elma dersek bu ifadede doğru bir ifade olacaktır. Sadece sembollerin tanıtımı vardır. Ancak sözel ifade kesinlikle kullanmak ve kullandırmak yoktur sevgili öğretmenlerim. Karşılığı nedir? Eşittir ifadesi yoktur. Burada bahsettiğimizin aynısı. 4 top eksi 2 top eşittir kaç top demiyoruz. 2 tanesini arkadaşıma verdim. Kaç tane kaldı? Eşittir demiyoruz. Eşittir demiyoruz. Kaç tane oldu? Kaç tane kaldı? Gibi gibi. Şu kadar azalttım, ne kadar kaldı? Gibi gibi ifadeleri kullanmak mümkün. Ne yanlış, ne yasak, ne kullanılmamalı? Eşittir ifadesi kullanılmamalı. Hatta bu sembol bile tanıtımı muallaktadır. Bu sembolün tanıtımı ve yapılması ya da yapılmaması konusunda ikilik vardır öğretmenlerim. Onun yerine ne diyoruz? Kaç tane oldu, kaç tane kaldı, ne kadar kaldı gibi gibi sözel ifadeleri türetebilirsiniz. Önemli olan karşılığı nedir ve eşittir ifadesinin olmaması öğretmenlerim. Burada görmüş olduğunuz sembolün tanıtımı yapılabilir. Bu normalde zor gibi geliyor değil mi? 3 elma, 2 elma daha azaltırsak, bak çıkartırsak demedim. 3 elmadan 2 elma azaltırsak. Çıkartırsak biraz daha soyut bir ifade aslında. 3 elmadan 2 elma azaltırsak. Bunun sözel ifadesi neymiş? 3 elmadan 2 elma azaltırsak ya da 3 elmanın 2 tanesini kardeşimize verirsek kaç tane elmamız kalabilir gibi. Ancak şu görmüş olduğunuz görseli ÖSYM görsel sormayı sever. Hani yarın bir gün sınavda gelirse aklınızda bulunsun. Şu gördüğünüz bu eksi sembolünü tanıtımı var. Aynı şekilde bu şekildeki ifadenin, sembolün tanıtımı da mevcuttur değerli öğretmenlerim. Toplama ve çıkarma problemlerinin sınıflandırılması var. Değişim ekleme durumları var. Sonucu bilinmeyen, değişimi bilinmeyen, başlangıcı bilinmeyen değişim çıkarma durumları var. Değişim karşılaştırma durumları var. Ve bunların kendi içerisinde alt başlıkları var. Değişim eklemeyi bir konuşalım. Aslında bunları da isminden çıkartabiliyorsunuz. Sonucu bilinmeyen problem durumumuz var. Problem sınıflandırmamız var. Ayşe'nin 5 tane şekeri var. Ayşe'nin 5 tane şekeri var.
Ayşe diyeceğim. Elif diyeceğim. Buradaki örnekleri buradan götüreceğim. Ayşe'nin 5 tane şekeri var. 5 tane şeker. Elif 3 tane daha verdi. Elif buraya 3 tane daha şeker veriyor. Elif buraya 3 tane daha şeker verdi. Ayşe'nin şimdi kaç tane şekeri var? Sonucu bilinmiyor. Bak şimdi kaç tane şekeri var? Sonucunda kaç şekeri var? Ne oldu? Değişime ekledik. 5 şekeri vardı. 3 tane ekledik. Kaç şekeri oldu? Sonucu belli değil. Değişimi bilinmeyen. Ayşe'nin yine 5 tane şekeri var. Elif, bak Elif bu sefer 3 tane vermiyor Elif. Elif kaç tane veriyor? Elif kaç tane veriyor? Birkaç tane daha verdi. Ayşe'nin şimdi toplam 8 şekeri var. Birkaç tane daha şeker verdi. Ayşe'nin 8 tane şekeri oldu. Elif kaç tane şeker verdi? Demek ki bu 5 tane şekerin değişimi, 5 tane şekerin değişimi 8 oldu ya. Ama neyin değiştiğini bilmiyoruz ki. Birkaç bir bilinmezlik var. Anlaşıldı mı? Başlangıcı bilinmeyen. Silelim bunları. Başlangıcı bilinmeyen. Başlangıcı bilinmeyen. Ayşe'nin birkaç tane şekeri var. Başlangıçta kaç tane şekeri olduğunu bilmiyoruz bak. Ayşe'nin birkaç tane şekeri var. Elif 3 tane daha verdi. Elif maşallah şeker vermeyi çok seviyor Elif. Çok bonkör. 3 tane daha verdi. Değişim biliniyor bak. Ayşe'nin toplamda şimdi 8 şekeri var. Bak sonucu da biliniyor. Bak sonucu da biliniyor. 8 tane şekeri oldu. Ayşe'nin başlangıçta kaç şekeri vardı? Başlangıçta ne dedik? Birkaç dedik. Yani başlangıcı bilinmiyordu sevgili öğretmenlerim. Değişim çıkarma problemleri. Sonucu bilinmeyen. Yine Ayşe ve Elif. Yine Ayşe ve Elif. Ayşe'nin 8 tane şekeri vardı. Ayşe'nin 8 tane şekeri vardı. Bu sefer Ayşe veriyor. 3 tane Elif'e veriyor. 3 tane şeker verdi Elif'e. Ayşe'nin kaç şekeri kaldı? Bu sefer ne yaptık? Çıkarma yapıyoruz. Ekleme yaptık az önce. Değişim eklemeydi. Şimdi değişim çıkarma. 8 şekeri vardı. 3 tanesini Elif'e verdi. Şimdi kaç tane şekeri kaldı? Ayşe'nin yine 8 tane şekeri var. Birkaç tanesini Elif'e verdi. Şimdi 3 şekeri kaldı. Elif'e kaç şeker vermiştir? Az önce Elif'in bonkörlüğünü çıkarmada Ayşe yapıyor. Yani bütün senaryo tersine döndü. Bütün senaryo tersine döndü. Başlangıcı bilinmeyendi. Ayşe'nin birkaç tane şekeri var.
Yine başlangıçta bilinmiyor kaç tane şeker olduğu. Birkaç ifadesi var. 5 tanesini şekeri vardı. 5 tanesini Elif'e verdi. Demek ki 5'ten fazla şekeri var ama bilmiyoruz başlangıcını. Şimdi 3 şekeri kaldı. Ha, demek ki 8 şekeri vardı. 5'ini verdi, 3 kaldı. Ayşe'nin başlangıçta zaten 8 şekeri olduğunu buldurmaya çalışıyoruz. Başlangıcı bilinmeyen bir problem türü olarak karşımıza çıkıyor. Değişim karşılaştırma. Pardon. Fark bilinmeyen, ikinci parçası bilinmeyen, ilk parçası bilinmeyen başlıkları var. Ayşe, Elif. Ayşe'nin 7 tane şekeri vardı. 7 tane şekeri vardı. Elif'in de 5 tane şekeri vardı. Bak bu sefer ikisinde de şeker var. Ayşe'nin Elif'ten kaç tane daha fazla şekeri vardı? Ne yapmak gerektiriyor? Şeker sayısına göre karşılaştırma yapmak gerekiyor. İkinci parçası bilinmeyen Ayşe'nin 8 şekeri vardı. Ayşe'nin 8 şekeri vardı. Ayşe'nin Elif'ten, bak Elif'in şekeri muallak. Ayşe'nin Elif'ten 3 tane daha fazla şekeri vardı. Demek ki 8 şekerin Elif'e göre 3 tane fazlaymış. Elif'in kaç tane şekeri vardı? Cevabı sen biliyorsun. 5 şekeri var demek ki. Neden? Ayşe'nin 3 tane fazlası var. 8 şekeri vardı. İkinci parça yani Elif'in parçası bilinmiyor. İlk parçası bilinmeyen Ayşe'nin birkaç şekeri vardı. Birkaç. Ayşe'nin 5 şekeri olan Elif'ten, bak 5 şekeri olan Elif'ten, demek ki 5 şekeri var Elif'in. 5 şekeri Elif olan Elif'ten 3 tane daha fazla şekeri vardı. Ayşe'nin kaç şekeri vardı? Başlangıçta ilk parçasında, yani ilk başta ilk parça dediğimiz kısım Ayşe, bilinmeyen bir problem durumu karşımızda değerli öğretmenlerim. Geometri eğitimine geçeceğiz. Korkma, geçeceğiz. Geçmeden önce toplama ve çıkarma olgusundaki kuralları bir tekrar edelim. Toplama çıkarma olgusunun öğretimine somut nesnelerle başlıyoruz ve okul öncesinin sonuna kadar %99 oranında somut nesnelerle devam ediyoruz. Somut nesnelerle başlanmalı ve daha sonra somuttan soyuta bir yol izlenmeliydi. Somut nesnelerle yapılan toplama işleminin sonucu 10'u geçmeyecekti. En fazla 10 olacaktı. Somut nesnelerle yapılan çıkarma işleminin sonucu 5'i geçmeyecekti. Toplama 10, çıkarma 5'i geçmeyecekti. Rakam kullanarak toplama ve çıkartma işlemi yapılmıyordu. Bunun yerine her zaman somut nesnelerle toplama ve çıkartma işlemi yapmayı konuşmuştuk. Artı, eksi sembollerinin tanıtımını yapabiliyorduk. Fakat artı Eksi gibi sözel ifadeler kullanmıyorduk. Bunun yerine iki tanesini arkadaşıma verdim. Arkadaşım iki tane benden aldı. İki tanesini kaybettim gibi daha somut, daha hikayeleştirici bir yöntem izliyorduk öğretmenlerim. Karşılığı nedir? Eşittir ifadesi muallaktaydı. Ancak okul öncesinde yok olarak nitelendiriyoruz. Bunun yerine kaç tane oldu, kaç tane kaldı, ne kadar kaldı gibi gibi sözel ifadeleri arttırmak mümkündür. Gibi gibi ifadeleri arttırabiliyoruz. Sembolün tanıtımı vardı. Burada görmüş olduğunuz görselin tanıtımı vardı. Zaten artı eksi sembolünü tanıtıyorduk. Sadece ifadesel olarak kullanmıyorduk. 3 elmadan 2 elma azaltırsak gibi bir sözel ifade kullanabiliyorduk bu görselde. Ya da 3 elmanın 2 tanesini kardeşimize verdik gibi gibi bir ifade kullanabiliyoruz o görselde. Toplama ve çıkarma problemlerinin sınıflandırılması vardı. Değişim ekleme problemlerinde sonucu bilinmeyen vardı. Ayşe'nin 5 şekeri var. 3 tane Elif'e verdi. Şimdi kaç şekeri vardır? Sonucunu bilmediğimiz ya da değişimini bilmediğiniz 5 şekeri vardı. Elif birkaç tane daha verdi. Şimdi toplam 8 şekeri var. Başlangıçta 5, sonuçta sonunda 8 var. Ancak aradaki o değişime neden olan Elif'in verdiği şekerin sayısını bilmediğimiz için değişimi bilinmeyen şeklinde nitelendiriyorduk öğretmenlerim. Başlangıcı bilinmeyen Ayşe'nin birkaç tane şekeri vardı. Şimdi başlangıçta kaç şeker olduğunu bilmiyoruz. Adından çıkıyor. Elif 3 tane daha verdi. Ayşe'nin şimdi toplam 8 tane şekeri var. Başlangıçta kaç şekeri vardı? Zaten direkt olarak başlangıcı bilinmeyen problem türüne bizi götürüyor öğretmenlerim. Değişim çıkarma problemlerinde sonucu bilinmeyen Ayşe'nin 8 tane şekeri vardı. 3 tanesini Elif'e verdi. Kaç şekeri kaldı? Sonuç bilinmiyor. Sonunda kaç tane şeker kaldığını soruyor zaten bize. Değişim bilinmeyen Ayşe'nin şeker sayısı belli. Sonunda Ayşe'nin kaç tane şekeri kaldığı belli. 8 tane şekeri vardı, 3 tane kaldı. Arada kaç tanesini Elif'e verdi? Birkaç ifadesi yine mi var? Arada kaç tanesini Elif'e verdi? Değişim bilinmiyor. Başlangıç bilinmeyen. Ayşe'nin birkaç tane şekeri var başlangıçta. 5 tane Elif'e veriyor, şimdi 3 tane kalıyor. Başlangıçta kaç şekeri vardı? Değişim ekleme probleminin çok benzer bir karşılığı öğretmenlerim. Son olarak da değişim karşılaştırma var. Farkı bilinmeyenler var. Ayşe'nin 7 şekeri var. Elif'in 5 şekeri var. Ayşe'nin Elif'ten kaç tane daha fazla ya da Elif'in Ayşe'den kaç eksik şekeri var diyoruz mesela. Aradaki farkın bilinmediği bir problem türü. İkinci parçası bilinmeyen Ayşe'nin 8 tane şekeri var. Ayşe'nin Elif'ten 3 tane daha fazla şekeri var. Elif'in kaç şekeri var? İkinci parçaya Elif dersek birinci parça Ayşe ise ikinci parçası bilinmeyen.
İlk parçası bilinmeyen, birinci parçası bilinmeyen Ayşe'nin birkaç şekeri var. Bak birkaç diyor. Birinci parça Ayşe ise Ayşe'nin kaç şekeri olduğunu bilmiyoruz. Ayşe'nin 5 şekeri olan Elif'ten 3 tane daha fazla şekeri vardı. Yine belirsizlik var. Ayşe'nin kaç tane şekeri var? Zaten birinci parça, ilk parça Ayşe'nin parçasını öğretmeye yönelik bir problem türü olarak karşımıza çıkıyor değerli öğretmenlerim. Matematik eğitimindeki matematik eğitimi kısmını bitirdik. Şimdi bizi ikinci kısım geometri öğretimi, uzaysal algı, geometri öğretimi bekliyor. Geometri öğretimini okul öncesi çocuklarıyla nasıl gerçekleştiriyormuşuz? Bunu öğreneceğiz. Buraya gelene kadar matematik eğitimi kısmına kadar olan kısmı, yani bu videoya kadar olan kısmı güzelce halledin öğretmenlerim. Bol bol tekrarlarınızı yapın, bol bol sorularınızı çözün. Unutmayın, Birkan hocanızın şu dediğini unutmayın. Tekrar eden kazanır. Tekrar eden kazanır diyorum. Güzelce tekrarlarınızı yaptıktan sonra geometri eğitimine gelin. Hepinizi bekliyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.